Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Tarihçe YouTube kanalımızda her gün saat akşam 10'da canlı yayınlar yapıyoruz. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu, magazin haberleri, proje gelişmeleriyle alakalı sizleri de bekliyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Halil İbrahim Ceyhan'dan bahsedeceğiz. Videomuzun konusu Halil İbrahim Ceyhan. Halil İbrahim Ceyhan en son bildiğimiz üzere Kirli Sepeti'nde Murat karakteriyle biz sevenlerin karşısına çıkmıştı. Ya da çıkamamıştı diyeyim. Çünkü her videomda söylüyorum, 2,5 saatlik dizide 2-3 dakikalık roller ve sahneleri vardı. Derken Halil İbrahim Ceyhan bu yaz ne yapacak diye düşünürken Avenida Brasil uyarlaması bir dizide ismi Hayat Hırsızı olarak lanse edildi. Çok değerli, çok emektar isimler var. Mustafa Avkıran olsun, Uğur Aslan olsun, Cengiz Bozkurt, Kızılcık Şerbeti'nden tanıdığımız, Rüzgar karakteriyle tanıdığımız Yiğit Kirazcı, Alperen Duymaz zaten dizinin başrolü. Cemre Baysel ile birlikte paylaşıyorlar. Dün, tabii dün derken uzun süredir diziyle alakalı araştırma yapıyorum. Uyarlama dizinin orijinali bölüm 50-55 dakikalık bölümlerden oluşuyor ki biz de biliyorsunuz diziler en az 2,5 saat oluyor. Diziyle alakalı şöyle bir bilgi de demeyeyim aslında, duyum diyeyim. Dizinin şu an uygulanan isminin hikayeyle uyumlu olmayacağı, dizi isminde bir değişikliğe gidileceği söyleniliyor. Araştırmalarım sonucunda böyle bir duyuma denk geldim. Dizinin ismi değişir değişmez bilmiyorum. Tabii ünlü yönetmen Hilal Saral'ın yönetmenliğinde olacak. Hayat Hırsızı dizisi Now TV'de oynayacak. Dediğim gibi dizinin ismi değişir değişmez bilmiyorum ama bu yönde büyük duyumlar var. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Halil İbrahim Ceyhan'ı göreceğiz. Halil İbrahim Ceyhan'ın yolu açık olsun. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.